Herkese selamlar dostlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Opera GX tarayıcısı nasıl indirilir ve kurulur ve nasıl tarayıcınızı varsayılan tarayıcı yapabilirsiniz, bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buradan Chrome olur, Opera olur veyahut da herhangi bir tarayıcınız varsa buradan öncelikle arkadaşlar tarayıcımıza giriş yapacağız. Ve buraya arkadaşlar direkt Opera GX yazdım zaten direkt zaten burada aramalarda çıkıyor. Buradan Opera GX'e tıklıyoruz. Burada biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi karşınızda Opera GX'in direkt kendi tarayıcısı çıkıyor. Buraya arkadaşlar direkt tıkladığımız anda gördüğünüz gibi direkt Opera'nın kendi sitesine geldi. Buradan cookies'i kabul edelim. Burada gördüğünüz gibi Opera GX'in kendi sitesi burada bulunuyor. Buradan Opera GX'i indirin kısmı var. Buradan buna tıklayabiliriz arkadaşlar ve şu anda gördüğünüz gibi burada aşamaları görüyor. İndikten sonra kurun diyor ve daha sonrasında tarayıcınızı açın diyor. Opera GX ne için arkadaşlar? Nasıl diyeyim? Böyle daha hızlı kullanmak için veyahut da her şeyini ayarlayabileceğiniz bir tarayıcı. Mesela RAM ne kadar kullanıyor, ne kadar internet kullanıyor. Bunların hepsini sınırlayabiliyorsunuz ve hani bilgisayarınızda tarayıcı daha az kalsın veyahut da daha iyi performans elde etmek için bu tarayıcıyı kullanabilirsiniz. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi Opera GX'i indire tıkladığımız anda burada Opera GX Setup'ı indiriyor. Bunu arkadaşlar bir kere tıklıyoruz ve bundan sonra tarayıcı ile işimiz yok. Buradan kapatabiliriz. Gördüğünüz gibi burada Opera GX'in kurulum aşamasına geldik. Burada yükle tıklayarak Opera'nın son kullanıcı sözleşmesini kabul etmiş olursunuz diyor. Yani buradan yükle tıkladığımız anda sözleşmeyi kabul etmiş olacağız. Opera GX'in sunmuş olduğu. Buradan yükleye bastığımız anda gördüğünüz gibi şu anda Opera GX'i indiriyor. Burada yaklaşık 50 saniye diyor. Yani sizin bu internet hızınıza bağlı olarak ve bilgisayarınıza bağlı olarak tabii ki de süresi değişebilir. Burada gördüğünüz gibi her şeyden bahsediyor. Temayı istediğiniz şekilde ayarlayabileceğinizi ve burada performansı en üst düzeye çıkarın diyor. Burada CPU, RAM ve A gibi limit, yani limitör gibi düşünebilirsiniz. Onları kısıtlayabiliyorsunuz. Ve burada her türlü sol kısımda falan kısa yollar ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi VPN var ve burada tasarımdan bahsediyor. Burada gerçekten kısa bir şekilde 20 saniye veyahut da 1-2 dakikalık bir kurulum dosyası, yani kurulum iniyor şu anda. Kurulduktan sonra otomatik olarak hesabımıza gireceğiz ve oradan sonrasında Opera GX'i kullanabileceğiz. Tabi hesabımıza girmenize de gerek yok. Yani gerçekten Opera GX yani oyunculardan ziyade mesela normal olarak daha iyi performans isteyenler için de kullanabilecek bir tarayıcı. Gerçekten hızlı bir tarayıcı. Yani kullanmanızı tavsiye ederim. Biraz bekleyelim. Şu anda açılıyor diyor zaten.
Burada zaten kendi özelliklerinden bahsediyor. Yani bir sürü özelliği var. Temasını ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi her şeyi en üst düzeye çıkarabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada Opera GX tarayıcı oluşturuldu ve şu anda gördüğünüz gibi Opera GX açılıyor. Gerçekten çok uğraşılmış bir şey belli yani. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi şu anda burada zaten masa üstüne geldi ve burada direkt tarayıcımız açıldı. Buradan gerçekten buna izin ver diyelim. Gerçekten çok güzel bir tema sunuyor. Burada Opera GX'e hoş geldin diyor. Şimdi başla diyelim. Burada tarzınızı seçin diyor. Buradan nasıl bir tarz istiyorsanız, mesela böyle açık mı, otomatik mi yoksa dark mı, ben koyu seçeceğim mesela. Buradan GX Classic var. Buradan farklı renkleri de seçebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunu da seçebilirsiniz mesela. Buradan devam et dedikten sonra envanterinizi oluşturun diyor. Burada ekleyeceğiniz şeyleri soruyor size. Mesela ne eklemek istiyorsunuz? Mesela Instagram eklemek istiyorsanız Instagram'a tıklayıp ekleyebilirsiniz. Yani buradan bunlar da yani hangilerini burada gördüğünüz gibi kısımlar var. Burada temizleme kısmı, Twitch var gördüğünüz gibi. Burada ayarlar kısmı var. Mesela ben buradan Messenger'a basarsam burada gördüğünüz gibi çıktı. Ben bunu bastığım anda direkt Messenger açacak mesela ya da WhatsApp'ı. Buradan bunları seçelim mesela rastgele istediğiniz gibi Twitter'ı, Discord'u seçelim. Burada GX Messenger simgelerini kullan diyor. Bunu kullan dersen eğer buralar sarı olur. Eğer kullanmayın derseniz bu şekilde uygulamanın kendisi olur. Bu size kalmış bir şey. Tabii ki bu Twitch'i de buradan kaldırabiliyorsunuz. Buradan devam et diyeceksiniz ve burada başka bir boyutta etkinleştim diyor. Arka plan müziği falan da ekleyebiliyorsunuz. Tarayıcı sesleri de ekleyebiliyorsunuz. Biz buraya eklemeyeceğiz. Devam et diyeceksiniz. Kontrol alanı diyor. Yani burada sıralamanız, ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Adblocker var. Reklam engelleyici. Bunu buradan açarsanız reklam engelleyici açıyor gördüğünüz gibi. Ve dosyaları silin diyor burada. Bunların açık olmasını istiyorsanız buradan ayarlayabilirsiniz. Devam et diyeceğiz. Ve daha sonrasında burada telefona da indirebilirsiniz diyor. Yani telefonunuza da kullanabiliyorsunuz. Devam et dedikten sonra internete göz atmaya başlayabilirsiniz diyor ve şu anda oluşturduk. Buradan bitir dedikten sonra gördüğünüz gibi tarayıcımız şu anda oluşturuldu. Gerçekten çok güzel. Mesela buradan renkler var, temalar var. Bu tabii ki siz farklı renkte ayarlayabilirsiniz. Burada mesela ayarlar kısmı var. Renk temada kısıtlı bir şey yok. Mesela farklı bir arka plan da ekleyebiliyorsunuz. Yani gerçekten çok çeşitli bir tarayıcı olmuş. Kullanmanızı sizlere tavsiye ederim. Burada GX Corner bir şey var. Bunda işimiz yok. Burada temizleyici falan var. Buradan mesela bastığınız anda GX kontrol kısmı çıkıyor. Buradan her şeyi, internet hızınızı, RAM'inizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten gayet güzel olmuş. Buradan da mesela WhatsApp'a veya Instagram'a tıklarsanız direkt oradan yan ekran olarak açıyor ve kullanabiliyorsunuz. Bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Opera GX nasıl indirilir bunu gösterdim. Gerçekten çok kullanışlı, hızlı ve gayet basit bir tarayıcı.
Yani temalarınızı ayarlayabiliyorsunuz. Ne kadar bilgisayar RAM kullansın, internet hızı ne kadar kullansın. Yani çok çeşitli bir tarayıcı olmuş. Kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir tarayıcı. Videomuz buraya kadar dostlar. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Sizlere Opera GX tarayıcı nasıl indirip kurabilirsiniz, nasıl kullanabilirsiniz bundan bahsettim. Videomuz işinize yaradıysa videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer Opera GX kullanmak isterseniz de açıklamalar ve yorumlar kısmına linkini bırakırım. Direkt oradan otomatik olarak indirebilirsiniz. Bize destek olmayı unutmayın. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.